Herkese merhabalar. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Tuzak dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınöz'den olacak yepyeni bir diziyle yeni partneri Bensu Soral'la beraber yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.